Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Pembedeki M V P Plus Plus yüz sekiz yıldızmış. Ve birkaç tane daha böyle sağlam oyuncu var. Gene lobi tam sizin istediğiniz gibi Erşen abinizi zorlayacak. <laughs> Gene böyle bize zorluk çıkartacak. Artık böyle oyunun belli aşamasından sonra ya şöyle noob oyuncu yok mu azıcık bir eğlensek falan tadında bir oyun ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Pembeli bana gelecek mi? Gelmedi. Kırmızıyla bir kapışmamız olacak diye düşünüyorum. Kırmızı da oradan bir ateş topu atacakmış gibi bir hissiyatım var. Ehe, ne bakıyorsun oradan kırmızı? Ne bakıyorsun kardeşim benim? Şuradan gelelim, koruma artı heal pool yapalım. Ben de çaktırmadan şuraları şöyle bir güzelleştiririm. Beni mi kıracaksın? Kırdın, ne kadar da güzel. Nasıl düşmedin ya? <laughs> Nasıl düşmedin ya? Şu an biz kanal olarak çok şaşkınız. Kırılmamız sorun değil. Yani dokunduğu anda bed kırılıyor zaten. Ona pek şaşırmam, pek de ağlamam o konularda, beni bilirsiniz. Orada düşmemesi birazcık garip idi. Onu da hallederim zaten ben, sıkıntı yok. Bana mı geleceksin? Sen şöyle bir gel bakayım. He, clean up yemeye niyetim yok kanka. Görüşürüz. Clean up yemeye niyetim yok. Ona, ona bir görüşürüz. Ona bir görüşürüz kanka. Ona bir görüşürüz. Ona bir görüşürüz kankacığım. Evet, geliyorsanız şimdi gelebilirsiniz. Evet, şimdi geliyorsanız gelebilirsiniz. Evet, setimi de aldım, gel. Setimi de aldım, gel. Nereden bakıyorsun, nereden vuruyorsun? He? Nerede, nereye baktın, nereye vurdun? He? Nasıl, güzel miydi? Beğendin mi? Beğendin mi? Güzel miydi? Sadece siz vurabiliyorsunuz değil mi? Biz de vurabiliyoruz. Evet. Sadece siz vurabiliyorsunuz. Böyle aman clean up atayım, aman kovalayayım. Yok kankacığım, o, o bana olmaz o. Bana mı geldin? Ne kadar da güzel geldiniz. Evet, ne kadar da güzel geldiniz. Oradan beni mi düşürmeye çalışıyorsun? Yok, çalışmayın. Evet. Mükemmel. Clean up yemeye niyetimiz yok diyoruz. Kaçıyoruz. Clean up atmaya geliyor adam. Kırmızıyı oyun dışına gönderebilmemiz için de... Aa, elinde ikinci ateş topu var. Onu niye gösterdin ki? Evet. Attı. Gerçekten ben geçtikten sonra ateş topu attı. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Şuradan hemen bir koruma üç yapamadık. Abi bir tane eksik kalmış ya. Neyse, o sorun değil. Şuradan bir tane pearl alalım. İksir alalım. Bak buralardan ateş topu atarsa düşeriz işte. Bu sıkıntı. Bu gerçekten sıkıntı. Geldin mi? Gel. Bir daha gel. Bir daha gel. Bir daha gel. Oh oh, nerelere vuruyorsun? Nereye bakıyorsun? Neredesin? Buradasın. Tamamdır. Çok güzel. İnsan bir tane elmas getirirdi de biz de şuradan rahat rahat bir koruma üçümüzü yapardık be kardeşim. Ben kendi base'ime dönebilir miyim? Yani heal pool'um açıkmış zaten benim. Kırmızıya doğru gittiği anda clean up atalım mı? Ne diyorsunuz? Kırmızıya doğru gittiği anda bir clean up atalım da bana doğru gelmeyi planlıyor galiba arkadaşımız. Geçmem ki oraya kardeş. İlk defa mı oyun oynuyorsunuz? İlk defa mı oyun oynuyorsunuz kardeş? İlk defa mı oyun oynuyorsunuz be? İlk defa mı oyun oynuyorsunuz kardeş?
Ee, normalde bir şey yapmayacaktım ama madem ki gelmek istiyorsun, önce kırmızıyı oyun dışına gönderecektim de. Madem ki gelmek istiyorsun, madem ki gelmek istiyorsun kardeşim, şöyle bir yapalım sana istiyorsan. Tamam mı? Bak buradayım, gördün mü bak. Bak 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 bak. Gördün mü bak. Buradayım. Bak gördün. Bak. Bak ne güzel de. Ne güzel oldu bak, gördün mü? Tamam. Gelme bir de arkamdan. Evet. Komşu merhaba. Hoppa. Altı elma yemek lazım. Altı elma yemek lazım. Çok canımız gitti. Çok canımız gitti. Altı elma yemek lazım. Altı elma yemek lazım. Altı elma yemek lazım. Şunu bir yiyelim. Tamam. Bekle komşum, bekle bekle. Aceleye gerek yok. Çok beklentileri karşılayan bir oyun oldu. Gel kardeşim. Sen vurmayı da biliyorsun ha bu arada. Ya vurmayı da bilmiyor değilsin. Seni şöyle arkama takacağım. Tamam mı? Seni şöyle arkama takacağım. Sen geleceksin. Güzel. Kendi base'inde. Harika. Şimdi koruma dört artı. Hızlı kazmayı da basacağım. Sonra gideceğim. Evet. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum, bekle. Bekle geliyorum, bekle. Hiç risk atmaya gerek yok. Şöyle bir yapalım. Merhabalar diyelim. Arkadaş bak ben buradayım, görmüyor musun? He arkadaş. Arkadaş bak ben buradayım he. He tamam. Tamam buradayız. Ateş topu. Aa, ne kadar da güzel oldu ateş topu. Şuradan gel. Buradan gel. Şunu al. Bunu al. Evet geldin. Geldin. Ne kadar da güzel geldin ya. Koruma dördüm. M V P Plus Plus bana geliyor. Turkuaz clean up atmaya geliyor. Kırmızı benimle uğraşıyor. sekiz kill iki bet. Diğer parta geçelim. Bu oyunun rahat geçmesini istiyorum lütfen. <laughs> Erşen'cim başka bir şey dilesen mi acaba? Yani o gerçekleşmiyor da genelde. <laughs> Başka bir şey dilesen mi acaba? Yani rahat bir oyun geçsin falan. E, bir insan da gerçekten böyle belli bir süreden sonra da zor oyun istemiyor. Yani ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim yani. Arkadaşlar bir yerden sonra da zor oyun istemiyoruz ya. Aa bana geliyor. Ne kadar da güzel. Ne kadar da iyi. Çift kat mı kapatayım ben şimdi, ne yapayım? Hadi çift kat kapatalım ya. Sanki bir işe yarayacakmış gibi de. Ya dünyanın en kötü bloğu yani yün. <laughs> Ne işe yarar ki arkadaşlar? Buradayım, görmüyor musun? Kır. İşte bu, kırdım. Kırdım, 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 kırdım ve güle güle. Demek ki neymiş? Elmasımı benden önce almayacakmışsın. <laughs> Bana doğru ateş topu atıp geçmeyi planlayacaktı. Ben de aynı şeyi yapayım da bari. En azından şu bedden kurtulayım diyordum. Bedden kurtulamadım. Erşen abi iyi misin? Ne diyorsun? <laughs> Abicim ben bedden kurtulmayı istiyorum bak, yalan yok. Oyunun en başında bedim gittiği zaman O zaman tryhard yapmış oluyorsun. O zaman da şikayet ediyorsun Erşen abi. Ey birisi geldi. Ne kadar da güzel geldiniz ya öyle hemen. Seri bir şekilde. He tamam. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. E, sekiz emerald'ım gitti. Bedim de gitti. E, Erşen abi isteğin oldu. Ne güzel işte bak bedim gitsin diyordun bak gitti bedin. Evet gitti de böylesini düşünmemiştim ya. <laughs> Daha demin minik bir aşağı düşüş yaşadık arkadaşlar. O sıkıntı değil. O problem değil. O halledilebilir bir şey. Şunu hallediyoruz, bunu hallediyoruz, bunu hallediyoruz. Ee, kılıç upgrade'lendi. Ender Pearl alındı. Bu Ender Pearl'e karşı neden sürekli neden sürekli Ender Pearl alıyorum? Ben çok geri tepiyorum arkadaşlar. Ben normalden çok daha fazla geri tepiyorum. Bir de agresif oynuyorum. Ben çok düşüyorum. Ben el alem gibi değilim. Ben çok tepiyorum arkadaşlar. Bak gerçek söylüyorum yani. Harbiden benim kadar geri tepen başka bir oyuncu pek yoktur. O konuda hiç mütevazı olamayacağım. Çok fazla Ender Pearl alıyoruz. Ee, evet. dört tane Emerald oraya harcıyoruz. Evet. Abi peki şey alsan olmaz mı? Diyeceksiniz şimdi yorumlarda. Onu soran kardeşlerimiz de oluyordu arada sırada. Şu Bridge Egg alsan olmaz mı? Bridge Egg mantıklı. Doğru söylüyorsunuz. Bridge Egg mantıklı. Mantıklı da. Benim yürüdüğüm bridge'e kesin ateş topu atarlar. <laughs> Yani benim başıma geleceği biliyorum ben arkadaşlar yani. Ben başıma geleceği biliyorum ya. O yüzden Ender Pearl iyidir bizim için. Şımarmamam gerekiyor. Yani derli toplu iyi oynayan birisi olduğu belli. Gel kardeş. Gel kardeş merhaba. Şöyle bir ateş topu. Ateş topu kullanımı ona örnek olarak bunu gösterebilirim size istiyorsanız. Nasıl düşmüyorsunuz? Mesela ben orada olsam. Mesela bak orada ben olsam. Ben orada olsam mesela. Baya baya geri teperim. Hatta şöyle söyleyeyim, sunucu değiştiririm yani öyle söyleyeyim. Ben buradan Gomme diye cubecraft'a falan uçardım. Eee kardeş. Pembeli kardeş sakın şu aralar bayılayım deme. Sakın şu aralar aman ben bir bayılayım, ben bir base'ime döneyim falan onu düşünme. Ee, döndünüz mü base'inize? O zaman şöyle yapalım. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. He, geldiniz. Geldiniz. Merhabalar. Merhabalar. Tamam. Adam kendisi aşağı düşmeyi tercih etti. Olur. Olur öyle. Olur öyle. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunlardan alalım. Şunlardan alalım. Ondan sonra gelelim. Koruma üç artı e, bundan alalım. Oh be. İnsan oldum ya sonunda. Adam suyla kapatmadan gitsem mi? Kameram geldi oraya. Suyla kapattı tekrardan. Nedir bu su merakı ya? Tamam havalar çok sıcak anladım. Ferahlatıyor eyvallah. O da olur. Da bu su merakı ne ya böyle? <laughs> Suyu kapatalım. Lan ne oldu? <laughs> Ne oldu? Hangi özel eşyayı kullandı bu? Hangi özel eşyayı kullandı bu? Bir dakika, bu neymiş ki bu, bir dakika. Hangi özel eşya? Ee, ne diyor? Bu ne? Ha, evet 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 evet, bu trap'i hatırlıyorsunuz. Hepiniz hatırlıyorsunuz. Hepiniz hepiniz hatırlıyorsunuz bu trap'i. Ben zamanında bundan yapmıştım. Bir kere basılıyor diye biliyorum. İşim var. Bu videoyu çektikten sonra canlı yayın yapmaya gideceğim. Gelir misin lütfen? Heh, geldi. Ben duyuyor mu ya acaba? Bana diyor ki neden korkuyorsun diyor. Ben mi korkuyorum sence? Şu bedenin bir haline bak. Sence ben mi korkuyorum? Bu konuda istiyorsan birazcık konuşalım. Ne tarafa doğru gitti Pearl? Bu tarafa doğru gitti Pearl. Çok da güzel gitti Pearl. Harika gitti Pearl. Bak bakayım kim korkuyormuş. Evet, bak bakayım kim korkuyormuş. Merhaba. Hoş geldin mi? Hoş geldin. Hoş geldin. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu adam da şanslı ha. Bak hele. Şey olmuyor. Ee, birazcık böyle hoppa. Şanslı değilmiş. Vazgeçtim. Evet. Ben mi korkuyorum kanka? Ben mi korkuyorum? Bir bak bakayım bir. Sence ben korkuyor muyum kanka? Bir bak bakayım. Sence ben korkuyor muyum? Sence ben korkuyor muyum kanka? Bir bak bakayım bir. Bir bak bakayım bir. Bu konuda tartışalım. Ne oluyor ya? Bu T N T bunu niye patlatmadı abi? Bu T N T onu niye patlatmadı? İyi de vuruyorsun. İyi vuruyorsun. İyi vuruyorsun ama çok da iyi değil. Çok da iyi değil. Çok da iyi değil. Çok iyi değil. Çok iyi değil. Çok iyi değil. Çok iyi değil. Ben mi korkuyormuşum? Ben mi korkuyormuşum kanka? Olmaz öyle. Vay be, dört bed kırmışım. sekiz tane de kill almışım. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Canlı yayınları da mutlaka gelin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.